Bak bak
Bakalım bugün kaç tane yumurta varmış Kuzey?
Yumurta 5 tane.
Hı?
Yumurta 5 tane.
5 tane mi?
Evet.
Emin misin?
Evet aç. Evet.
Aç bakalım. Aa!
Yukarı.
Aa!
Aşağıda. Ona aşağıda.
Kaç tane varmış?
3 tane.
Hı? Ama biz kova getirmedik.
Ne?
Kova getirmedik, kova.
Dişiden.
Hı?
Bu.
Gel bakalım kova getirelim. Bugünkü Kuzey'in yumurta macerası. Bugün bayağı bir yumurtamız olmuş. O yumurtaları kim getirmiş oraya Kuzey?
Anneanne.
Hayır. Kim doğurmuş? Hı?
Tanışı.
Kim?
Tanışı.
Hayır.
He?
Kıt kıt kıt.
Gıda gıda.
Ne?
Gıda gıda.